O meşhur kadın var ya, darbe söyleminden dolayı listeler hazırlamıştı ya, hepimizi kesecekti.
Noyan, Sevda Noyan.
Bilmiyorum işte. Yani düşünsene, o zaman aramak lazım. Bu bir tane, bir tane adam daha var. Hani kızlarınız, karılarınız olacak diye bir adam var ya. Ha, şimdi o zaman adama abi Allah aşkına yani benim karım, kızım, ben listede var mıyım, yok muyum, hangi listedeyim diye bir, bir mesaj atmak lazım.
Fatih Tezcan. <laughs> Söyle.
Yani böyle bir şey.
<laughs> Ben var mıyım değil mi?
Peki abi devlet nerede? Şimdi sen bunu söyleseydin var ya, aman Allah, Allah bilir nerede olurdu.
Savcılar nerede?
Ben buna benzer, bırak bu cümleyi, bu cümlenin milyarda bir birini söyleseydim linç edilmiştim. Bak linç edilmiştim. Ben bu kadar görüyorsun gayet terbiyeli, uslu bir adamım. Bana neler söylüyorlar ya? Neler söylüyorlar, ne küfürler. Hayatımda ben kimseye hakaret etmiyorum. Hayatımda. Ona rağmen abi tahammül edemiyorlar yani bize. Şimdi o kadın, o beyefendi yani yani resmen abi keseceğiz, biçeceğiz diyorlar ya.
Karınızı, çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden? Şimdi bilmeyenler vardır, izleyicilerimize de ben de aktarayım. Ee, Fatih Tezcan. Çok da bilinen birisi olmayabilir ama tabanda ilginç bir şekilde bir izleniyor. Yani sosyal medyada da reytingi var.
E onlar da tabii işte sosyal medyada sırf şov olsun diye yapıyor bunu işte.
Ee, karınızı, çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden diyor. Aman yani inanılmaz hakikaten.
Ya daha neler var ya burada.
Ee, Erdoğan'ın bir damla kanına milyonlarca kan dökülür bu ülkede.
Buyur. Milyonlarca hem de.
Biz bir daha sokağa çıkarsak eğer kimleri toplayacağız? Listelerden haberiniz var mı sizin?
İşte evet. Buyur.
Ailenizi, kendinizi nasıl koruyacaksınız? Bir intikam faslı başlar ki bu ülkenin vatan, vatanseverleri, yiğitlerini durduramazsınız. Tayyip Erdoğan'ın bir damla kanına milyonlarca kan dökülür bu ülkede diyor. Oo. Gerçekten şey, şu ana kadar
Kimse bir şey yapıyor mu ona? Hiç kimse. Savcılar hayır. Devlet bir şey yapıyor mu? Hayır. İktidar bir iki laf ediyor mu? Hayır. Acı da olan da bu. Yani iktidar bunlardan besleniyorsa, bunlardan güç alıyorsa ben iktidar adına gerçekten üzülüyorum. Bak, yemin ediyorum üzülüyorum. Yani A K P iktidarı, Sayın Cumhurbaşkanı, yani bunlara sırtını yaslayarak bu iktidarını sürdürecekse bence sürdürmesin. Kendisine de yani yazık.
öyle bir şey olabilir mi gerçekten?
E, e oraya geleceğim.
Şimdi hani, hani, hani muhalif de muhalif gözle bile baksak gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı'dır.
Ya bak şimdi o bir tane.
Yani bu adamlara ne işi var dersin ama ilginç yani, garip.
Evet, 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 evet. Hadi ondan başla. O demin konuştuğun kadın, e, Noyanlar.
Sevda Noyan, evet.
E, programcısı, yani programı yapan kadın var bir tane biliyorsun.
Esra Elönü.
E, ben işte isimleri sevmiyorum.
Olsun, ben bilerek diyorum ki bilinsin.
Sen söyle, evet.
Yani.
Neyse. Şimdi biliyorsun Bülent Arınç ona dedi ki, yani ona demedi. Yani bu tür söylemler, bu tür programlar e, insanları işte turbana karşı bilmem ne yapar gibi bir laf etti Bülent Arınç. Abi dün bu kadın, programı yapan kadın, Bülent Arınç'a inanılmaz hakaret etti. Bak inanılmaz. Yani FETÖ'cülüğünden tuttur da kişiler, kişisel hakaretler etti. Kişisel. Bülent Arınç ağzını açmadı ya.
Şimdi espri olsun diye söylüyorum. Ben olsam var ya kıyameti koparırım. Ya Bülent Arınç'sın sen. Şu anda biliyorsun Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare Kurulu üyesisin. Tabii. Yani Cumhurbaşkanı demektir o. Yani çünkü Cumhurbaşkanı'nın hemen altında. Ve Bülent Arınç abi iki laf etmedi ya. Bu ne ya? Yani ben Bülent Arınç'ı çok iyi tanırım. Yapmayın Sayın Arınç yani yapmayın Allah aşkına ya. Bir şey söyleyin. Sizin için söyleyin. Hadi bizden vazgeçtik.
Yani bir televizyon programcısı aslında, yani normal bir televizyon, gazeteci ya da televizyoncu, medya mensubu, bir siyasetçi, siyas, tamam, o ayrı bir şey yani ama bir, bir siyasetçi gibi, hatta siyasetçiyi geçtim bir militan gibi, yani siyasetçi bile böyle bir şey cümle kurmaz yani.
Ya neresi televizyoncu? Onun televizyonculuk ilgisi yok ki. O, tabii tabii tabii. O neler söyledi o da programda.
Bir militan gibi çıkıp diyor ki yok işte elli kişiyi alırız diyor bir tanesi. Bizim apartmanda da var, hedef gösteriyor. Diğeri diyor ki liste, listeler var elimizde diyor. Sanki Hitler zamanı gibi.
Tabii, tabii, aynen aynen.
Liste var diyor. Liste yapmış bir de.
Aynen. E, onu söylüyorlar işte.
Karınızı, kızınızı, çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız diyor.
Tabii.
İnanılmaz cümleler bunlar.
İnanılmaz şeyler bunlar, evet.
Ve bunların kim olduğunu bilmiyoruz aslında. Yani ne ne?
Evet kimse. Tamam da bir şey söylemiyor bunlar.
Na, nasıl bunu söyleyebiliyor?
Söylüyor. Söylüyor abi. Ya üzücü olan da bu.
Ya şimdi açık açık bir şey, açık bir soru sormak gerekirse burada. E, tabii muhatabım siz değilsiniz bu soruda ama işte keşke olsa burada sorabilsem hükümet yetkililerine de. Yani bunlar nasıl, bunların acaba devlet içerisinde bir iletişim mi var birileriyle? Birilerine mi güveniyorlar bunlar?
Güveniyorlar tabii. Tabii güveniyorlar. Başka türlü yapabilir misin sen? Hadi iki laf et bakayım burada. Hadi hadi yap. Yap, yarın gelsinler seni buradan alsınlar. Yapamazsın. Ben de yapamam. Zaten benim huyum değil. Karakterim buna asla müsaade etmez de. Yani yalnız bu iki kişi için değil.
Tabii çok var.
İsim vermeye de gerek yok. Yandaş medyada, yandaş medyada ee, tırnak içinde bunu da üzülerek söyleyeceğim. Yani köpek gibi havlayan tipler var ya. Ve yani neler yapmıyorlar, neler yapmıyorlar, neler yapmıyorlar. Niye? Sen gazeteciysen ben de gazeteciyim, sen de gazetecisin. Gazetecilik etiği içinde bir, iki, kişisel terbiyen içinde. Bak gazetecilik etiğinin yanında bir de kişisel terbiyen diye bir şey olması lazım. Sen istediğini söyle. Beni eleştir. Dersin ki Hüsnü yalan söylüyor herhangi bir konuda. Ben de cevap veririm sana. Diyorum abi yok ben yalan söylemiyorum. Bak aha bu bu bu. Herhangi bir konuda biter gider. Bırakırız da insanların vicdanına, insanların aklına e, onlar karar versin. Yani Hüsnü mü doğru söylüyor, işte Hasan mı doğru söylüyor? Ama onlarda bu yok. Hemire saldırıyorlar. Sürekli saldırıyorlar. Ya bildiğin gibi değil. Ya iki bin on üçte miydi neydi? Bu Sultanahmet'te bir patlama oldu hani IŞİD. Hı hı. Yeni Şafak beni manşette attı ya. O intiharcı, yani Sultanahmet'teki intiharcı o Alman turistleri öldürmüştü. Cerabluslu yani benim doğduğum şehirden Suriye'de. Dolayısıyla ben IŞİD'çiyim. Yani bana IŞİD'çi diyebilecek kadar kafasını üşüten bir mantalite var.
Bir de hedef gösteriyor, isim veriyor.
O manşet fotoğrafım var ya. Fotoğrafım var ya. Başka o değil, başka gazetelerde beni manşete çektiler. Fotoğrafımla birlikte. Zaten o kampanyadan sonra ben tutuklandım.
Kampanya yaptılar ya ne günlerce. O Erkan Tan diye bir ruh hastası var biliyorsun.
Hı hı.
Neler söylediler? E, ha ben buradayım. Ha, tipim de burada, <laughs> kendim de burada, yazılarım da orada. <laughs> yirmi yıldır neyi söylediysem hepsi aynı söylüyorum. Bütün şeylerim girsinler Hüsnü Mahalli, en azından yirmi yıllık arşivimi görürler. Ama onlarla bu şekilde konuşmanın bir anlamı yok.
Peki bu bilinçli yapılıyor diyorsunuz bir taraftan da. Yani bu bilinçli, taktiksel bir şey e, diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu aslında hükümetin de e, oy kaybettiği, kan kaybettiğini gösteriyor bir taraftan.
Kesinlikle.
E, ve e, onun fanatik isimleri çıkıp işte belki de tabanı bir şekilde diyorlar ki bak bize darbe yapılacak, işte biz dış, dışarıda tehlikedeyiz, Amerika saldırıyor, şu yapıyor falan derken bir milliyetçilik dalgası belki de e, yaratılıyor.
Kesinlikle. İşe yaramadı ama.
Ama bu işe yaramadı.
Ferit'ciğim işe yaramadı. Bunu şeyde gördük.
Beka tartışması.
Belediye seçiminde gördük B K konusunda.
Beka konusunda.
Bak ne güzel söyledin. Gördük. İşe yaramadı. Nasıl ters tepti? Yani o sekiz yüz bin oy ikinci seçimde. Nereden geldi? İşte bu tepki oyları. Yani ya vatandaş, A K P'ye oy veren insanlar, ben sana söyleyeyim. Şimdi seçim yapılsın. A K P, ben biliyorum A K P'de bir sürü insan. A K P'de bir sürü insan vermez oyunu artık şeye. A K P'ye. Bu söylemlerinden dolayı. Yani sen ne sanıyorsun? İnsanların vicdanı yok mu? Sağduyusu yok mu? Aklı yok mu? Beyni yok mu? İnancı yok mu? Yani hepsi var. Ha, belli bir zaman için belli bir şey, algı operasyonuyla tutabilirsin, esir alabilirsin. Ama sonsuza kadar alamazsın. İlle bir yerden patlar ve bir daha söylüyorum, yerel seçimdeki şey, e, olay e, bunun kanıtıdır. Çünkü sen kazanmış e, İmamoğlu, hayır kazanmadı. Ve bir de oyun tezgah belliydi. Yani çıkıyorsun kazandı kazanmadı, baskı yapıyorsun şeye, Yüksek Seçim Kurulu'na iptal ettiriyorsun. O ya zaten Bülent Arınç'ın yüz ifadesinden belliydi. Bırakıp kaçtı zaten ya Bülent şey, Sayın Arınç değil neyse Yıldırım. Yüz ifadesinden kayboldu zaten biliyorsun. Kay, yani kabullendi, kaybettik dedi.
Evet, kayboldu.
Yok kaybetmedik. E, etmedik zaman buyur ikinci seçime.
Peki şimdi siz deneyimli bir gazetecisiniz. Ee, birçok darbede görmüşsünüz e, gazetecilik hayatınızda. E, hele ki hele ki savaşta gördünüz.
Darbe de gördüm, <laughs> savaşta gördüm.
Hele ki başımıza bu on beş Temmuz gibi bir felaket geldikten sonra e, gerçekten hala bir darbe tehlikesi, ordu içerisinde darbe yapacak bir grup, bir yani subay vesaire artık yani olabilir mi sizce böyle bir tehlike?
Mümkün değil. Bana göre mümkün değil. Ya zaten darbeyi, yani genelkurmay dediğimiz kişi Savunma Bakanı şu anda. Yani on beş Temmuz'da yakalanıp götürülüp geri getirilen e, Sayın Akar şu anda Savunma Bakanı. E, Sayın Cumhurbaşkanı nereye giderse yanında duruyor biliyorsun. Genelkurmay Başkanlarının artık bir etkisi kalmadı yeni sistemde. Etkili olan Savunma Bakanı'dır biliyorsun yeni sistemde.
Evet.
E, iki, bütün tayinler yani son iki bin on altıdan sonraki zaten bir sürü general tasfiye edildi. E, generallerin yarısı tasfiye edildi biliyorsun.
Yerlerine de gelenler zaten hükümetin tanıdığı, bildiği isimler.
E tabi Yüksek Askeri Şura atadı onları, kim atadı, ben mi atadım?
Yani askeri
Hepsi ona göre iktidara yakın olan insanlardan daha çok, daha önemlisi Harp okulları kalmadı biliyorsun. Yani bütün okullar, askeri okullar kapatıldı.
Kapatıldı.
Onun yerine bir yüksek e, savunma üniversitesi kuruldu. O savunma e, üniversitesinin başına da e, Osmanlı tarihi uzmanı olan Erhan Hoca'yı, genç bir e, hocadır, e, getirdiler. E, rektör yaptılar. E, rütbesi nedir bilmiyorum. Orgeneral mi nedir? Bir, bir şeydir herhalde çünkü bütün ordudan o sorumlu. Düşünsene. Yani bir Osmanlı tarihi hocası bütün ordunun başında şimdi. Oraya giren bütün gençler, yani harp okullarına, askeri okullarına daha doğrusu, hava, deniz, kara neyse, iki sınavdan geçiyor. Birincisi normal yazılı sınav. Sen yazılı sınavı geçersen tamam diyorlar, gel sözlüğe. Eğer sende zerre kadar A K P'ye karşı bir şey çaktırmadan yakaladıkları zaman senin girme şansın yok.
Bir de FETÖmetre mi ne vardı bir ara, öyle bir şey vardı. FETÖ bulucu bir şey yapıyorlardı. Birkaç soruyla beraber e, FETÖ'cü olup olmadığını bir şekilde e, evet, FETÖmetre mi bir şey bir şey diyorlardı.
E onu diyorum işte. Dedim yani çaktırmadan bir şey yakaladıkları ama zaten çok enteresan sorular soruyorlarmış. Medyaya yansıdığı kadarıyla konuşuyoruz. Dolayısıyla şansın yok.
Şansın yok, öyle bir şans, öyle bir durum yok.
Yani bugün iki bin on altıda, iki bin on altı sonrasında o okullara giren şeyler binbaşı. Yani teğmen olarak işte altı ay yanlış hatırlamıyorsam. altı ay sonra abi yüz iki yıldız alıyorsun. üç, dört falan ki şu anda binbaşı filandır yani büyük ihtimalle. iki bin altı dört yıl geçti. Daha da belki fazla. Yarbay marbaydır bilemiyorum.
Şey çok önemli oldu şu yorumunuz. Yani Milli Savunma Bakanı zaten darbede e, e, mağdur olmuş bir e, isim. E, e, MİT zaten senin elinde, ordu senin elinde, e, Cumhurbaşkanı zaten parti başkanı aynı zamanda, e, emniyet senin elinde.
E, polis, emniyet. Tabii.
E, o zaman vatandaş şunu sorabilir. Yani darbe gelecek diye hani bir şekilde ortalığı ayağa kaldıracağına o zaman ya birini görevden al ya bir şey yap. Yani sonuçta sensin sorumlusu bu bir, bir anlamda. Müdahale et. E, etmiyorsan o zaman ne konuşuyorsun derler belki de şey.
Tam da derler de diyemiyorlar.
E, e, bir bir yo biz de, ben mesela gazeteci olarak bunu sormak istiyorum mesela.
Hayır, vatandaş al.
Burada bir çelişki var yani.
Ya.
Darbe olacak iddiasını ortaya atıyorsan o zaman müdahale et. E, kimse görev, görev, görevden alınmıyorsa eğer, işte Savunma Bakanlığı fark etmez kimse eğer duruyor yerinde.
E tabii.
E, e, yani ne, acaba şey mi diye bakılıyor?
Hayır, diyelim ki aynen bak şimdi diyor ki
Derinde bir grup mu var? Yani bir ne bileyim genç subaylar hani gibi bir şey yani.
fark etmez, derin de olabilir. Bak MİT senin elinde. Tamam mı? Şimdi MİT yasasından dolayı MİT'e fazla giremiyoruz. Ama devlete bağlı, Sayın Cumhurbaşkanı'na bağlı, yani benim kara kutum dedi Hakan Fidan, Sayın Cumhurbaşkanı'na bağlı direkt. O söyledi çünkü. Yani biz bunu söyleyemeyiz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bunu söyledi. Benim kara kutum. Şimdi MİT, MİT devletin bütün her şeyini biliyor. Bir de teknoloji gelişti şimdi. Yani bir düğmeyle on bin kişi dinleyebilirler. Dijital çağda olduğumuz için. Uydudan da dinler, şuradan da dinler, burayı da dinler, telefonu da dinler, seni de dinler. Dolayısıyla hani dedin ya sen derin. Bu çok basit ya. Ya istedikleri adam iki dakikada getiriyorlar. Nerede olursa olsun yani. Eğer istiyorlarsa. Dolayısıyla bu, bu risk yok. Böyle bir ihtimal ben görmüyorum. Derin, derin dediğin şey için söylüyorum. Onun dışında zaten dediğim gibi yani ordusu, polisi, bir de şimdi bekçiler var. Bekçiler. Hepsi iktidara bağlı. Hepsi camiler.
Muhbirler hariç. Yani bir de normal muhbir. A K P senin yirmi milyon şeyin var. A K P e, üyen yani arkadaşlar o kadar oy aldı çünkü. E, son seçimde yirmi dört milyon mu ne kadar oy aldı. E, şimdi bunlar da e, e, tırnak içinde, kötü anlamda kullanmıyorum, muhbir diye düşün. Yani sana haber verebilecek. Yani işte bu hanımefendinin söylediği gibi ben biliyorum benim sitemde işte üç kişi var, daha onları daha işte hizaya getireceğim, icabına bakacağım gibi gibi. E o zaman kim yapacak bu darbeyi ya? Şimdi düşünsene o hanımefendinin o, o, o hanımefendinin sitesinde olan o üç beş kişi o gözüne kestirmiştir ve onlara mesaj vermiştir.
İşte onu ben de sorguluyorum ya.
Şimdi o sitede oturuyorlar mı, kaçmışlar mı? Buyur. Buyur abi, bu kadar basit. Ne haklı abi sen insanları huzursuz ediyorsun ya? Ne haklı ya? Kimsin lan sen? Hayatın FETÖ'cülükle geçmiş. Hayatı FETÖ'cülükle. Yani kişisel hayatını anlatmıyorum. Orada da bir sürü şey.
Sizin yazı, yazınızda vardı, evet, son yazınızda.
Bir sürü olumsuzluklar var kişisel hayatıyla. O beni ilgilendirmez. Ama siyasi olarak konuşacağım. Hayatın FETÖ'cülükle geçmiş. Sen ve kocan ikisi. Ve diğerleri gibi, diğerleri birçok gibi, yani özellikle medyada hepsi FETÖ'cü ya bunlar. Bak medyadaki yüzde sekseni, doksanı sen de tanıyorsun, ben de tanıyorum. Ona da gerek yok. Sosyal medya, yani şeyde, YouTube'da bilmem nerede arşive gir. Ahmet, Mehmet kimse gör bakalım onlar FETÖ'nün elini ayağını nasıl öpmüşler. Bunlar abi şimdi bize tezgah çekiyor. Yüzde yüz Erdoğancı, biz kakayız, onlar işte dört dörtlük vatan şeyi, vatanseverler ve biz hainiz. Ah ne güzel.
Kendileri mi, kendilerini mi acaba aklıyorlar böylece?
E herhalde korkuyorlar çünkü.
He.
Er ya da geç kelleler uçacak. Bu bütün dünyanın her tarafında.
Yani ben Erdoğan yanındayım diyerek bunu aslında kendilerini aklıyorlar bir anlamda.
E herhalde.
Çünkü geçmişte FETÖ'yle ilişkileri var.
Hem de nasıl? Hem de nasıl ya?
Övgüleri var.
Ha, ne sırf görüntü değil ya.
Hepsinin var, evet.
Hepsinin var ya. Hepsinin var bak. iki üç kişi hariç yani şu anda yandaş medyadaları, medyada olanları söylüyorum. Buyur. Şimdi sen abi böyleyken geleceksin bana çamur atacaksın. Hem de palavradan çamur atacaksın. Yani elle tutulur bir şey olsa diyeceğim ki lan vallahi haklı bu adam ya. Ya bana mesela sen biliyorsun işte hep konuşuruz eski programlarda da konuşuyorduk.
Evet, evet, evet.
Vay efendim Esad'ın piçi, vay Esad'ın ajanı, vay Esad'ın köpeği. Ya diyorum ki bir tane bir şey kanıtlayın lan diyorum ki yani, yani varsa elinizde devlet var, istihbarat var desin ki evet bu Esad'ın ajanı yakalayalım. Niye bunu söylüyorsun? Yani bundan ne tatmin oluyorsun onu bir anlamıyorum ki. Ve ben söyledim her şeyi kanıtlıyorum yani. on yıl önce ne söyledimse bugün hepsi ortada. İşte seninle on yıldır program yapıyoruz. Bir şeyde yanılmadım, bir şeyde yalan söylemedim. Bir, tam tersi yapmayın diyorum. Türkiye yanlış yapıyor. Yanlış yaptıkça bak nerelere geleceğiz. on yıl önce söyledim. Birinci kitabımda var bu. Ee, Orta Doğu'da Kanlı Bahar'da.
Buraya kadar geleceğim her şey o kitapta var. Belli çünkü ben orayı biliyorum. Bu Orta Doğu'yu biliyorum, işte insanlarını biliyorum ve ve daha bir sürü şey biliyorum. İşte veya bak nereden nereye geldik tekrar.
Evet, izleyicilerimizden yoğun bir ilgi var. Sorular geliyor. Ee, Orta Doğu'ya, S dört yüz konusuna, bu tarz konulara girecek misiniz diyenler var. Tabii ki gireceğiz. Hüsnü Mahalli'yi bulmuşken girmez miyiz? Tabii ki gireceğiz. Sadece biraz gündem konularına girerek başladık yayınımıza.
Evet.
İlk yarım saatimizi böyle başladık. Tabii şöyle yorumlar da var. Cübbeli Ahmet iki bine yakın Selefi dernek silahlandı diyor. Fatih Tezcan, sokağa çıkarsak karınızı çocuğunuzu nasıl koruyacaksınız? Milyonlarca kişiyi öldürürüz diyor. Savcılar neyi bekliyor? E, katliam yapmalarını mı? E, gibi e, sorular geliyor. Bu soruların zaten cevabını e, verdik. Ama şöyle diyelim. E, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Sonuç ne olursa olsun.
Umarım. Umarım.
E, ve e, bu tarz söylemler illa cezasız kalmayacaktır diye e, umarım dedi konuğum Hüsnü Mahalli. Ben de umarım e, diyorum.
Herhalde. Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Çünkü bu bu bir nefret suçudur. Bu çok sert bir şey. Ha şöyle diyenler var.
Vallahi sırf nefret bu çok tehlikeli be.
Ben ne dediğimi siz anlıyorsunuz. İşte ben bunu FETÖ'cülere diyorum. Üstünüze mi alıyorsunuz falan gibi savunmaları var. Ben baktım bugün Twitter'da hepsinin hani nasıl savunuyorlar kendilerini diye. Ya da bir tanesi Atatürk'e küfrediyor. Sonra savcılığa gittiğinde de Atatürk'ü ben severim diyor falan gibi böyle garip garip e, kıvrak manevraları var. Galiba savcılık da bunu kabul ediyor. Ha öyle mi diyor. Demek ki orada e, ikna oluyor. Demek ki sonra salıyorlar.
Benim savunmamdan niye ikna olmadı?
Oysa ki
Niye? Ben, ben hiçbir şey yapmadım ki. O kadar komik nedenlerle ben içeriye atıldım ki.
evet.
İmayla ya bak, ima, Cumhurbaşkanı'na hakaret ima etmişim. İma. Twitter'da bir cümle yazmışım. Orada Recep yok, Erdoğan yok, Tayyip yok, Cumhurbaşkanı kelimesi yok, Savcı Bey'e söyledim. Sen ima ettin dedi bana. Dedim beynimin içine de mi girdin sen? Nasıl oluyor sayın savcı dedi. Ve beni tutuklama gönderdi Silivri'ye.
İma diyerek.
İma, evet. E peki bunlar burada iman var. Bu direkt açık söylüyor. Keseceğim, biçeceğim diyor. Listeler hazırladım, milyonlarca öldüreceğiz diyor. Bak milyonlarca. Yani Türk halkının <laughs> yarısını götürecek beyefendi. Ha buna kimse bir şey söylemiyor. E istediği kadar savcı gitsin yanına, savcı e, orada yan çevirsin bilmem. Sırf bu mu ya? Ya son on yıldır biz neler duyduk, neler yazıldı, neler çizdi. Sırf bu mu yani? Bu ilk, bu son. Buna benzer neler duyduk ya?
Bir şey soracağım bu konuda.
Ya Kemal Bey'e öldürmeye kalkışmadılar mı?
Evet.
Linç etmediler mi? Ya evi yakmaya çalışmadılar mı? Sığındı ev. O askerler olmasaydı belki yakmışlardı ya Sivas'taki katliamı. Olmayacak mıydı bu? Oldu abi ya bak senaryo öyle kafa palavra uydurmuyoruz. Olan bir şeyi söylüyoruz. O beyefendi dışarıdan mı şimdi? Dışarıda.
Şimdi tabii biraz cesur da e, sormak lazım soruyu.
Ya daha niye konuşuyorsun?
Benim aklıma şöyle bir karakter geliyor bunları görünce. Siz Orta Doğu'yu da iyi bildiğiniz için bu e, tipe bakınca e, tipten aldığım enerji şu. E, bu e,
Tipten kaybediyorsun.
Tipten kaybediyor. Bir de tipten kaybettiği gibi bir sanki IŞİD civarı konuşuyor. Yani bunun dili o katliamcı, sizi keseceğiz, bak karınızı, bak dikkat edin, karınızı çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız diyor.
Tabii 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 kesin. Tabii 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 hepsi. Tabii tabii aynen aynen.
Bu Suriye'de birilerinin taktiği gibi geliyor bana.
Ya çok ağır şeyler ya. Aynen. Aa, kesin. Aynı kültür ya.
Ve benzer gelenek e, gibi geliyor ve çok acımasız bir şey yani.
Kesinlikle.
Keseceğiz diyor.
Evet.
Hani ne olursa olsun sonuçta sen kim, ne yapıyorsun yani? Yani
Tabii tabii tabii. Yani bir imalı bir şey söylesen yine belki yutturabilirsin.
evet, evet.
Direkt ya milyonları öl keserim diyor ya. Milyonları ya. Ya neyse bu değmez yani bu adamın söylüyor. Yani bu ve bir o kadının ya da buna benzer lafları ben ben bak üzüldüğüm bir şey demen başta da söyledim.
Tabii ama son...
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yani bunlarla bu şekilde yanında olmaktan yakışmıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ben bunu söylüyorum. Gerçekten bak bunu içtenlikle söylüyorum. Sonuçta bir Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanısın. seksen milyon, seksen üç milyon insanın Cumhurbaşkanısın. Ha A K P Genel Başkanı olsun bu tartışmaya girmeyeceğim. Ama sonuçta bir saygın, saygın bir ülke burası. Olması da gerekir. Burası bir Orta Doğu ülkesi değil. Öyle de olmaması gerekir. Dolayısıyla yani bunlara e, sırtını yaslamanın Sayın Cumhurbaşkanı hiçbir şey kazandırmaz. Tam tersi kaybettirir. Bugün içinde kaybettirir, daha sonra da kaybettirir ve şimdiye kadar kaybettirdiği gibi. Hem iç politikada hem e, dış politikada.
Tabii şimdi şöyle sorular da geliyor. Bizim yani Zanka T V'nin çizgisinin ne olduğunu biliyor bizi ta- takip edenler. Yeni gelenler vardır belki kanalımıza. Onlara da söyleyelim. Biz bir taraf, bir e, parti tarafı gibi bakmıyoruz olaylara. Zaten Hüsnü Bey'e daha önce yaptığımız yayınlarda da e, bir analiz yapar Hüsnü abi.
E burada taraf var mı ya şimdi?
Ha şimdi bazen ha şimdi, şimdi söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Demin de konuştuğumuz kadar bir taraf yok ki.
Şöyle diyenler var. Hani tamam bu Fatih Tezcan ya da işte bu tarz e, A K P fanatiği isimleri e, konuşuyorsunuz da bu darbe söylentilerinin nasıl çıktığını niye masaya yatırmıyorsunuz diye soranlar var. Çok güzel. Hemen soracağım e, konuğuma. E, doğrudur. Bu darbe söylentileri, yani bu e, fanatik A K P'liler pası nereden aldılar? Kendini, kendilerince söylüyorum tabii. İşte C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun bir televizyon programında hani iktidar gidecek dedi.
E
Öyle ya da böyle gidecek dedi.
tamam.
Şimdi onu cımbızla aldılar. Dediler ki öyle ya da böyle derken ne demek istiyor? Ya da işte Özgür Özel de çıktı öyle bir şey söyledi.
Tamam e.
Bu darbe ima ediyor dediler. Bunların bu tarz çıkışlarda da bir sorun var mı size göre?
Hiçbir sorun yok. Bu bir muhalefet lideridir. Yani Özgür Bey sözcüdür, partinin sözcüsüdür. Ee, hanımefendi de e, İstanbul İl Başkanı. Yani politikanın tam ortasında ikisi de. Burada herhangi bir ne iman, yani şöyle bu şekilde gidecekler. Demokrasiyle gideceksin. Yani ya erken seçimle gidersin ya normal seçimle.
İşte öyle ya da böyle deyince demokrasi değil başka yolda götürecekler.
Nasıl başka?
Eyvah darbe diyorlar falan.
Ya kardeşim.
Bu C H P zihniyeti falan diye giriyorlar.
Tamam da yani kelimeyi zorlarsan bin tane şey çıkar. O zaman sihirbazlıkla gider. Hadi bakayım ben kendim için söylüyorum. Şöyle böyle deyince demek ki ben bir sihirbazlık numarası çekeceğim. A K P'yi götüreceğim. Öyle mi yani? Böyle bir şey olur mu ya?
Yani şeyde yaşadık biz bunu, Selahattin Demirtaş olayında. Selahattin biliyorsun seçim kampanyalarında seni başkan yaptırmayacağım sloganı biliyorsun. Erdoğan için söylüyordu. Başkan yaptırmadı. Yaptırdı mı? Ben ilgilendirmez. Bu bir slogandır yap. Peki seni başkan yaptırma, yaptırmayacağız dediğinde silah mı ima, silah mı ima ediyordu? Yani silahla mı seni başkan yap? Yok öyle bir şey. Gitti başkan oldu, Sayın Cumhurbaşkanı oldu. Anayasa değişti oldu. Ama o ne oldu? Selahattin de içeride. Hem de dört yıldır. Yani böyle bakarsan hiçbir şeyin çözümü olmaz. Buradaki kriter şu. Ya demokrasiye inanacaksın iktidar olduğun için. Muhalefet bir sürü şey söyleyebilir. Dünyanın her tarafında böyledir.